Bir gece kutsal topraklar kana bulandı. Binlerce hacı acımasızca katledildi. Ve İslam'ın kalbine hançer saplandı. Hacerü'l-Esved yerinden söküldü, çalındı. Kim yaptı bunu? Kim Kabe'ye saldırmaya cesaret etti? Onlar Karmatilerdi. Bir mezhep değil, bir sapkınlık. Namazı reddettiler. Oruçla alay ettiler. Haccı yok saydılar, Kur'an'ı tahrif ettiler. 930 yılı hac mevsimi Kabe kana bulandı. Zemzem kurban kanıyla doldu. Ve Hacerü'l-Esved 22 yıl kayıptı. Bu bir inanç katliamıydı, bir kutsala bilinçli bir saldırıydı. Tarihin en karanlık günlerinden biriydi. Ama tarih unutur, izler kalır. Karmatilerin kanlı izleri şimdi karşınızda. Tarih, inançlara yapılan saldırılarla doludur. Ama bazı saldırılar vardır ki sadece taşları değil, kalpleri de yerinden oynatır. 930 yılında Mekke'de öyle bir katliam yaşandı ki Müslümanlar yıllarca kabuslardan uyanamadı. Kabe'ye saldırıldı. Hacerü'l-Esved çalındı. Bu vahşeti gerçekleştirenler tarihin en sapkın mezheplerinden biri olan Karmatilerdi. Onlar sadece bir topluluk değildi. İnancı yozlaştıran, kutsalı hedef alan ve İslam'ın kalbine hançer saplayan karanlık bir hareketti. Karmatiler kimdir? Karmatilik, 9. yüzyılda ortaya çıkan radikal bir batıni fırkadır. Kurucusu, İranlı olduğu düşünülen Meymun el-Kaddah'tır. Oğluyla birlikte Şii İsmaili öğretileri temel alarak bir akım geliştirdi. Ancak bu öğreti zamanla İslam'ın temel değerlerinden uzaklaştı ve sapkın bir ideolojiye dönüştü. Karmatiler dış görünüşte Müslümandılar. Ancak ibadetleri reddediyor, Kur'an ayetlerini kendi arzularına göre yorumluyorlardı. Namazı şekilcilik olarak görür, orucu zahmet kabul eder, haccı ise gereksiz sayarlardı. Onlara göre hakikat, halkın değil, seçkinlerin anlayabileceği gizli bir bilgiydi. Bu anlayış, onları batıniliğe, yani dinin görünmeyen, sözde iç yüzünü esas alma sapkınlığına sürükledi. Karmatilerin inanç sistemleri açıkça İslam'ın özüne tersti. Kur'an'ı istedikleri gibi yorumluyor, ayetleri kendi amaçları doğrultusunda eğip büküyorlardı. Öyle ki Tebbet Yeda Ebi Leheb ayetindeki iki eli Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer olarak tevil ediyorlardı. Bu sadece bir yorum değildi. Aynı zamanda hilafet sistemine ve sahabelere karşı duydukları düşmanlığın göstergesiydi.
Karmatilerin topluma nüfuz etme yöntemi oldukça sinsiydi. İnsanlara doğrudan sapkın fikirleri anlatmazlardı. Onun yerine 9 dereceli davet sistemi uygularlardı. İlk aşamalarda namaz, oruç gibi ibadetleri kabul ediyor görünürlerdi. Ancak zamanla bu ibadetlerin sadece sembolik olduğunu, gerçek mananın başka yerde gizli olduğunu iddia ederlerdi. Son aşamada ise kişiyi tamamen din dışı bir yapıya dönüştürürlerdi. Bu yöntemle binlerce kişiyi kandırdılar, hatta yöneticileri bile etkilediler. Karmatiler, Bahreyn merkezli bir devlet kurdular. Zenginleştiler, askeri güce kavuştular ve artık inançlarını yaymak için zorbalığı seçtiler. Sünni hilafeti ve İslam'ın kutsallarına karşı savaş açtılar. Hac kervanlarına saldırıyor, insanları öldürüyor, mallarına el koyuyorlardı. Ancak en büyük planları 317 yılında, yani miladi takvimle 930 yılında hayata geçti. Liderleri Ebu Tahir el-Cennabi o yıl hac mevsimini bekledi. Müslümanlar Mekke'de toplandığında Karmati ordusu aniden saldırıya geçti. Kabe'nin etrafı kan ve dehşetle doldu. On binlerce hacı katledildi. Cesetler tavaf alanında üst üste yığıldı. Zemzem kuyusu kurban kanlarıyla doldu. Hacerül Esved'in çalınması. Bu vahşetin en ağır darbesi ise Hacerül Esved'in çalınması oldu. Karmatiler Kabe'nin doğu köşesindeki bu kutsal taşı yerinden söktüler. İslam'ın sembolünü, binlerce yıllık geleneğin parçasını alıp Bahreyn'e götürdüler. Bu sadece fiziksel bir hırsızlık değildi. Bu bir inancı aşağılamanın, bir ümmeti korkutmanın ve kutsalı küçültmenin simgesiydi. Hacerül Esved tam 22 yıl boyunca Karmatilerin elinde kaldı. Bu süre zarfında Müslümanlar büyük bir üzüntü yaşadı. Kimi insanlar bunun kıyametin habercisi olduğunu düşündü. Kimi ise Allah'ın evinin artık korunmadığını sandı. Ama Allah'ın planı başkaydı. Yıllar süren diplomasi ve fidye görüşmeleri sonucunda Hacerül Esved 951 yılında iade edildi. Taş parçalanmış haldeydi. Bugün hala Kabe'de gördüğümüz gümüş çerçeve işte bu kırık taşları bir arada tutmak içindir. Bu olay sadece Karmatilerin değil, tüm batıni hareketlerin ne denli tehlikeli olabileceğini gözler önüne serdi. Kutsala saldıranlar, inancı bozanlar, halkı kandırar bir süreliğine başarılı olabilir. Ama nihayetinde Allah dinini korur. Karmatilerin Kabe'ye saldırısı, tarihin unutulmaz lekelerinden biridir. İslam'ın en kutsal mekanı, tarihte ilk kez bilinçli bir şekilde hedef alınmıştır. Bu saldırı sadece bir mezhebin değil, batıl inançların ve dünyevi çıkarların nelere yol açabileceğini göstermektedir.
Bugün Kabe hala ayakta. Milyonlarca Müslüman hala Hacerül Esved'e ellerini sürüyor, dua ediyor. Çünkü bu dinin temeli kalplerde korunur. Ve Allah şöyle buyurur: Şüphesiz bu zikri Kur'an'ı biz indirdik ve elbette onu koruyacak olan da biziz. Evet, videonun sonuna geldik. Karmatilerin İslam tarihindeki bu kanlı saldırısı hala unutulmuş değil. Peki ya siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Hacerül Esved'in çalınması, Kabe'nin kana bulanması ve sapkın bir mezhebin kutsala meydan okuması. Sizce bu saldırının asıl amacı neydi? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Tartışalım, birlikte anlamaya çalışalım. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olun. Destekleriniz bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda yine tarihin gizemli sayfalarında buluşmak üzere. Hoşça kalın.